Bu videoda da arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz var. Katılmak isterseniz video bu videoyu izledikten sonra bir nokta dokuz güncellemesini yaptıktan sonra buraya da gelip bu videoda arkadaşlar sizler de Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz, bilginiz olsun. <laughs> Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir. Her şeyle çok mu çok güzeldir kardeşlerim. Bugün ayın on sekizi bir nokta dokuz güncellemesi için bildiğiniz gibi arkadaşlar Türkiye serverları için resmi yayınlanma tarihi bugündü. Ayın on altısında başlandı aslında bu A P K dosyaları paylaşılmaya ama Asya serverının A P K'sı paylaşılıyordu. Bu konuda sizi uyarmıştım. Yüklemeyin, ban riski çok fazla diye. Yükleyenler oldu, yüklemeyenler, bugünü bekleyenler oldu. Biz bugünü bekleyenler için arkadaşlar bir nokta dokuz güncellemesini nasıl yapacaksınız? Ayın yirmi ikisine kadar sürecek bir olay. Ondan dolayı şu an sizin telefonunuzda ya da bilgisayarınızdaki emülatörde güncelleme gelmemiş olabilir. Resmi arkadaşlar Türkiye sunucuları için resmi yayınlanan A P K dosyasının linkini de paylaşacağım size. Nasıl yapmanız gerekiyor onu da göstereceğim arkadaşlar. Hep birlikte bir nokta dokuz güncellemesinin tüm detaylarını öğreneceğiz kardeşlerim. Başlayalım, hemen anlatayım size olayları ama öncesinde lütfen videoya like atalım. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayınız. Bu yardımınız gerçekten benim için çok önemli. Lütfen destek kardeşlerim. Teşekkür ediyorum şimdiden her şey için. Burada arkadaşlar bir de Royal Pass çekilişimiz de var. Bakın hemen şuradan da göstereyim kanaldayken. Şu M dokuz Royal Pass bir elli level garanti ödüller yazan videonun içerisinde arkadaşlar. Bu videoda da arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz var. Katılmak isterseniz video bu videoyu izledikten sonra bir nokta dokuz güncellemesini yaptıktan sonra buraya da gelip bu videoda arkadaşlar sizler de Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle emülatörümü açtığımda bana bakın burada P U B G Mobile'da güncelle uyarısı gelmiş. Güncellemeyi ben şu an emülatör üzerinden otomatik olarak yapabiliyorum. Farz ediyorum ki şu an sizde arkadaşlar henüz güncelleme gelmemiş. Emülatörde bir nokta sekiz ile alakalı herhangi bir uyarı göremiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Videonun hemen açıklama kısmında arkadaşlar. Bakın açıklama kısmı olan şu yer şurası. Bazı arkadaşlar abi linki bulamadık diye bana soruyorlar. Mobillerde de aynı şekilde hemen şurada bakın. Şu açıklama kısmında arkadaşlar sizlere resmi P U B G Mobile sunucularının bir nokta dokuz A P K linkini paylaşacağım arkadaşlar. İlk olarak buradan tıklayıp arkadaşlar o A P K dosyasını telefonunuza ya da emülatörünüze, Android için de geçerli tabii ki bu yapacaklarımız.
İndireceksiniz. A P K kurmayı telefon kullanıcılarının zaten yüzde doksan dokuzu biliyordur. Bilgisayarlar için ters bir olay. Şimdi A P K kurulumu nedir? Bilgisayarla alakası olmayan bir dosya formatı. Onun için emülatöre geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın emülatörü açtığınız zaman hemen şurada üç tane çizgi var. Bu üç çizgiye tıkladığınızda yerel A P K kurulumu diye bir menüsü var. Bu yerel A P K kurulumuna tıklıyoruz. Buradan size yüklemeniz gereken A P K dosyası nerede diye soruyor. Ben indirdim arkadaşlar. Linkini zaten açıklamalar kısmında dediğim gibi paylaşacağım. İki tane link paylaşacağım arkadaşlar. Oyunda bildiğiniz gibi bir büyük boyutlu dosya var. Bir de eski telefonlara özel biraz daha küçültülmüş boyutlu bir dosya var. Ben ikisini de paylaşacağım. Sizin için hangisi uygunsa onu indirin. Çok kasıyorsa oyun, küçük boyutlu olan dosyayı indirirsiniz. Yoksa normal P U B G Mobile klasörünü dosyasını indirirsiniz. İndirdiniz varsayıyorum bir tanesini. Bakın benim A P K dosyam burada kurulu. Hatta arkadaşlar güveniniz olsun diye indirdiğim dosyayı arkadaşlar ben de buradan yükleme yapıyorum. Normal güncellemesini yapmayacağım. Ben de A P K kurulumu yapayım. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. A P K'nın üstüne çift tıkladım. Olay bu kadar arkadaşlar. Kurulum yapılıyor şu an. Oyunu kuracağız. Hemen oyun içerisine gireceğiz daha sonrasında. Hemen ortalama bir dakika kadar sürdü arkadaşlar. A P Hemen bir dakika kadar sürdü arkadaşlar. A P K kurulumunu tamamladı. Şu an oyunun içerisine giriyor. Bakalım bir nokta dokuz olmuş mu? Evet, yeni dördüncü yıl dönümümüz temalı arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Oyun donuyor mu? Belleği temizlemek bu hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Boşu boşuna uğraşmayın. Şu an bir nokta dokuz sürümünü yüklemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir işlem. Lütfen dikkat edin, yabancı kaynaklı A P K dosyalarını indirmeyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an bir nokta dokuz güncellemesini yaptık. Türkçe dil seçeneğindeyiz. Bir girelim bakalım. Evet, şu an operasyon olay tamamdır arkadaşlar. Burada yeni bir nokta dokuz güncellemesiyle beraber bizim kazanacağımız ödülleri, yeni sezonla alakalı bilgilendirmeleri paylaşıyor. Daha doğrusu ödülleri demeyelim de. Yeni arena örneğin ayın yedisinde yeni arena geliyormuş arkadaşlar. Daha sonrasında yirmi iki Mart'ta sezon, yeni sezon başlayacak. Wukong Prime diyor. Yeni sezon M dokuz Royal Pass vesaire, yeni sezon alakalı, yeni sürümle alakalı bize güncelleştirme bilgileri vermiş oyun. <clears throat> Şu an bir nokta dokuz güncellemesini hallettik arkadaşlar. Yapmadıysanız eğer hemen şayet sizler de bu A P K dosyaları yardımıyla hemen on saniye yirmi saniye gibi bir süre içerisinde güncellemeyi yapıp oyuna giriş yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar kolay ve kısa bir çözümdür. Lütfen arkadaşlar abone olmayı, desteklemeyi beni unutmayın. Her türlü oyun sıkıntısında sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de Bunun karşılığında bir abonelik, bir like istiyorum sadece. Yardımcı olmayı unutmayın bana. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
It's all about humanity. Human.
Aynı adam öldürdü ha ikimizi de.
All about. It's all about humanity.